Hanimiş de hanimiş, hanimiş de hanimiş. Üf, altımıza biz bir sürü mü yapmışız? Neyse ki koca ayı amca değiştirdi mi? Uh, şunu atalım. Üf. Bu ek gıdadan sonra her şey daha da kötü olmaya başladı gibi. Yemeğimizi yedik, altımızı değiştirdik, oyunumuzu oynadık. Şimdi artık uyku vakti ama sen emziksiz uyuyamazsın biliyorum. Şuradaki emziği çıkartıp güzelce yıkayalım. Al bakalım. Ben hemen dönüyorum. Geldim geldim, ne oldu?
Nem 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 nem.
Hı? Emziğin nerede? Yine mi kaybettik emziği? Dur hemen bulmaya çalışacağım. Bebek sırlar kapısı gibi sürekli emzik kayboluyor bu evde. Eh, nereye düştü bu? Bu ne? Diş fırçası. Bu bize işimize yaramaz. Bize emzik lazım ve yok. Tamam tamam hemen bir çözüm buluyorum. İşte bana lazım olan bütün malzemeler burada. Bu emziğin bebişin ağzına layık olabilmesi için hem hafif olması gerekiyor hem de emildiğinde eski şeklini alması lazım. Bebiş bu şekilde bu emziği ağzına alırsa yutabilir. O yüzden şöyle şu tabağın dibinden bir yuvarlak kesip engel yapmalıyım. Deneyelim bakalım. Uh-oh. Şimdi de burnu kapandı. Bu engelin üzerini uygun bir şekilde kesmeliyim. Şimdi kontrol edelim. Heh, tamam oldu. Artık o burnu kapanmaz.
Emziği artık bu engelden geçirmek için şöyle küçük bir delik açıyorum.
İşte oldu. Ama muhtemelen bu emziği de kaybedecektir. O yüzden buna güzel bir zincir yapalım. Kırmızı, yeşil, turuncu, mor ve sarı. Ha, şimdi bunlardan şerit kesmeliyim. Şimdi bu şeritleri bu şekilde birbirine yapıştırarak zincir olacak. Evet. Oo, bebiş huysuzlandı. Tamam tamam. Daha hızlı olmak için şu zımbayı kullanıyorum. Evet. İşte hazır. Oh, geliyorum bebiş. Geldim, geldim, geldim. Hemen bunu da yıkayalım. Hop. <laughs> Al bakalım bebiş. <laughs> Bunu da şöyle bir yere sabitleyelim. Evet. Artık bunu kaybedemezsin.